Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Brookhaven'a yeni güncelleme gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu güncellemeyi size tanıtacağım ve yeni gelen pası satın almıştım ben. Daha henüz çok bakmadım. Yani baktım da çok bakmadım. Şimdi size ilk önce aynı bu tırın aynısını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar adam buraya BİM yazmış. İlk önce arkadaşlar şu tırımızdan başlayalım. Evet, güzel bir tır. Tır güncellemesi bu arada. Güzel bir tır. Hızımızı iki yüz yapalım arkadaşlar. Ee, şöyle. Evet arkadaşlar, çok e, güzel bence. Ben sevdim. Bir de arkası bunun açılıyor. Ee, bir de şuraya böyle e, vagonu böyle bırakabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu düğmeye tıklayıp. Ondan sonra arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bu güncelleme birkaç gün önce geldi. Ama ben e, daha fırsat bulamadım bu güncellemeyi tanıtmakta. Şimdi fırsat buldum. Şimdi çekiyorum. E, şimdi arkadaşlar böyle açılabiliyor ve buraya e, abone olun. Like atın lütfen. Please. Şöyle. Bakın arkadaşlar böyle kutular var. Ondan sonra şunu bir çıkalım da tır hareket etmesin. Aynen. Böyle hareket etmiyor arkadaşlar. Böyle şeyler var işte arkadaşlar bunun içinde de. Yani nasıl işte böyle güzel şeyler var. Sonra böyle buna tıklayınca e, başka şeyler geliyor. Mesela bu boş oldu. Şimdi dolu oldu. Şimdi bakın bunda kutular var ya, ilerlediğinizde doksan T V, televizyonlar, bilgisayarlar, paralar, silahlar, telefon, şey, telefonlar derken her şey var burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buna tıkladığımızda bir askeri tır geliyor. Nasıl desem yani böyle e, askerleri as, silah kuşanıp yani silah kuşanıp askerlere sa-, yani savaşabilirsiniz böyle. Bu mafyalar, mafya R P'lerinde kullanılır bu. Her neyse şimdi öbürüne geçelim. Burada uyuşturucu gibimsi bir şey var. Yani ben öyle düşünüyorum. Buraları yatılabiliyor işte arkadaşlar. Ee, şöyle ee, bir daha tıklayalım. Başka bir şey var mıymış? Varmış arkadaşlar. Böyle bir hapishane odası. Bakın agens, bir dakika. Agency var burada. Gördüğünüz gibi. Yani burada, yani bu görsel bir gizem. Bu, bu görselde bir gizem var. Yani arkadaşlar. Ondan sonra daha bir şey var mıymış bakalım. Yokmuş arkadaşlar. Şöyle kapatalım. İşte böyle güzel bir tır. İki kişilik. Anam. Bir de böyle gezinebiliyorsunuz arkadaşlar. Normal tır, dozer yani. Şöyle bağlayalım. Gidelim. Şöyle. Bu arada arkadaşlar o Game Pass'ı ben nasıl aldım diye sorarsanız beş kilo vererek aldım onu. Yani Adam BİM yazmış buraya. Niye? Kardeşim ben BİM'i severim. Hadi tamam da. Yani BİM çöp mü de mi? Neyse boş ver. Şimdi şöyle gidelim. Güzel. Ben sevdim. Şimdi e, iki tane tır daha geldi. Onu da göstereceğim. İlk şu tırdan başlayalım. Ona ana! Oha! Şey değil mi? Bu parti tırı resmen. Türk bayrağı. Şimdi beyaz. Dın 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 dın. Oho! Çok iyi ya bu tır. Bu parti tırı. Kardeşim binme, fakir misin? Neyse, tövbe tövbe. Kardeşim sana da fakir dedik de. Yani görmüyor musun bunu? O ne lan? Aa! Oho! Bu aracı böyle çok iyiymiş. Bu araç çok iyiymiş. Yani parti tırı. Ya gidiyorlar, ge- geliyorlar bana ya. Do you want some ne? Do you want some? Sunflowers. Galiba fakir. Bilmiyorum, neyse şöyle. Aa, buna da aynısını yazalım mı? Yazalım. Abi benim tırıma gelmeyin ya. Gidin kendi tırlarınız var. Yeter. Hep benim tırıma geliyorlar. Aa, bir de böyle bir şey var. Bunu boyadığımızda öbüründe öbüründe şey boyamıyor ama bunun boyanıyor. Ha bir de şöyle bir şey deneyeceğim. Hani bu güncelleme gelmeden önce bir tane tır vardı ya Vehicle Pack'te. Bakın o oldu şimdi de. Şöyle. Şöyle. Böyle olabiliyor arkadaşlar. Eğer farklı renk yapmak istiyorsanız başını buna çıkarıp yapabilirsiniz. Şimdi buna da bir göz atalım. Aynısı vardır belki içinde. Bir bakalım. Yine askeri şeyler. Sonra uyuşturucu yer. Ben buna uyuşturucu şeye giriyorum. Sonra gizemli yer. Aa! Arkadaşlar öbür tırda olmayan şey bu tırda var. Arkadaşlar hayır, öbür tırda da askeri üst vardı da. Yani bu daha şey. Ya bunda roket var. Bunda daha fazla kutu var. Üstüne burada raflar var. Bakın burada roketler var. Oha! Bakın öbür tırda olmayan bu tırda var arkadaşlar. Oha! Çok iyiymiş. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar ev tanıtımlarına geçelim. Bakın gördünüz mü? Gördünüz mü? Bak şu. Şu arkadaki yer. Orayı göstereceğim şimdi sizlere. Ekran kaydı alıyor değil mi? Alıyor. Şöyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar yeni iki tane zengin evi, bir tane de hapishane geldi. İlk olarak şu evden başlayalım.
Oho oğlum bu gökdelen, pardon gökdelen demişim. Bu ne lan? E, bu arkadaşlar yani şimdi arkadaşlar e, evin girişine şimdi arkadaşlar böyle bir giriş karşılıyor size. Arabayla gireceğim ben. Böyle bir araba. Normalde daha lüks çıkarırdım da şimdi çıkarısım yok. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Işıklarımızı da yakalım. Şimdi arkadaşlar ya böyle çıkaracaksınız zenginseniz çok daha fazla. Arabanızı ya böyle çıkarıp şöyle döndürüp aynen buraya bayağı bir biraz fazla arabası var. Böyle döndürüp böyle koyarsınız ya da aşağıdaki garajı koyarsınız arkadaşlar arabanızı. Şöyle koyalım. Bakın arkadaşlar böyle giriyorsunuz ve burada sizin arabanızı daha da süsleyecek bir yer karşılıyor. Bakın bu dönüyor. Aynı şu ev gibi mesela. Ee, şu an göstermeyeceğim. Hani bir tane spor arabalı ev var ya. Hani şu araba var o evin içinde. Şu. Heh, işte o evde de döndürme var ama bunda da var. Şöyle arkadaşlar şimdi size ilk başta burayı tanıtacağım. Burada küçük bir bar yerimiz var. Burası parti evi diyebiliriz. Burası zengin evi diyebiliriz. Her şey diyebiliriz yani. Ee, burada bir e, çift kişilik yatak odamız var. Burada da çift kişilik yatak odamız var. Şimdi aşağıya inelim. Aşağısı bomboş. Ama burada kendiniz, kendini spor garaj garajda böyle güzel bir spor yeri var. Böyle kas yapabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bakın güzel. Güzel. Yani çok güzel. Ben beğendim. Şöyle açalım havuzumuzun şeyi. Bu da arkadaşlar bu şeyleri yakıyor. Bakın böyle gri, grimsi gibi bir şeyler var ya, onları yakıyor. Şimdi gelelim buraya. Burada üç tane şezlongumuz var. Böyle yatıyoruz. Ee, böylece yatıyoruz. Ha, bu arada size oturma şekillerini göstermedim ya şeylerin. Bunlar değişik oturuyor. Aa bu da mı yanıyor? Dur dur kapat o zaman. İnsanlar. Bakın böyle oturuyorsunuz burada. Böyle burada oturuyorsunuz. Böyle burada oturuyorsunuz. Aynı sinemadaki salondaki gibi, sinema salonundaki gibi yatıyorsunuz. Ee, bu birazcık değişik. Ee, bir de şu var. Sonra bu var. Ondan sonra bu var. Böyle oturuş şekilleri var işte arkadaşlar. Burada da istiyorsanız bir Coca-Cola, bir Fanta, bir Pepsi diye istiyorsanız, isterseniz burada hizmetçi alabilirsiniz. Çünkü ev bayağı bir büyük. Nasıl desem hani çok büyük. Burada da bir duşumuz var ama şu mantıksız olmuş abi. Bak zengin evlerinde hiç böyle şey olmaz. Diyelim ki ben burada duş mu alıyorum? Diyelim ki ben burada tuvalet mi yapıyorum? Gelirler burada izlerler abi ya. Çok mantıksız olmuş.
Şöyle bir üst katımıza çıkalım arkadaşlar. Burayı tanıtmadım. Burada kütüphanemiz var. Burada işte babanızın çalışabileceği yer var. Böyle kütüphane, böyle bitkilerimiz. Burada salonumuz. Burada da aynı şekilde o dışarıdaki koltuklar gibi oturuluyor. Güzel bence. Ama renk anlaşılır hiç yok bence. Çünkü ev bembeyaz. Burada da aynı yine yine dışarıdaki gibi oturmaya alanları var arkadaşlar. Böyle yatıyorsunuz. Sonra burada balkonumuz var. Bu biraz uzun balkon. Böyle gidiyorsunuz, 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 gidiyorsunuz. Git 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 bitmiyor arkadaşlar bu. Git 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 git. Ha burada da iki tane şezlongumuz var bu arada. Onu da size söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar e, direkt içeriden girmenize gerek yok. Direkt gelip buradan da çıkabilirsiniz dışarıya. Yani böylece güzel. Burada yine çift kişilik bir odamız var arkadaşlar. Sonra şuraya giderken burada da bir say- ev sahibinin evi var. Çünkü burada çünkü tek banyolu oda burası. Arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Brookhaven'da ee, şey tuvaleti olan ev tuvaleti olan odalar ev sahibinin odasıdır. Because, e, çünkü onun odası daha fazla şey olmalıdır. Çünkü ne bileyim hanımı belki makyaj mı yapacak, belki şey mi yapacak, öyledir. İşte burada da bir tane balkonumuz var arkadaşlar. Ay balkon demişim. <laughs> Tuvaletimiz var. Böyle şey yapıyorsunuz işte. <laughs> Neyse boş ver. Yani güzel bir ev, kocaman bir ev. Burada saklambaç oynanabilir. İşte burada da bayağı bir büyük araba park etme yerimiz var. Buraya bir tır sığabilir. Şu tır sığabilir bu arada. Bu arada garajımıza kaç araba sığabilir? Yani bayağı bir sığabilir bence. Ha buranın kasası hala ben yerini bilmiyorum. Bu yüzden de üzülmenize gerek yok arkadaşlar. Eğer e, bulduğum zaman videosunu çekeceğim Brookhaven gizemleri diye size. Adam ışınlandı mı? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Adam ışınlandı. Ama nereye? Abi şu bilgisayar sesine acayip gıcık oluyorum var ya. Aç bir tane şey. İşte böyle arkadaşlar. Ee, böyle güzel bir evimiz var. Yani çok güzel. Ben beğendim. Acayip şekilde beğendim. Şimdi sizlere şöyle güzel bir e, banyo. Sizlerle parti yapmayı düşünüyorum eğer çok abonemiz olursa. Ee, bir de e, çok güzel. Yani ben beğeniyorum. İsteyen giysin. Bana ne abi. Şöyle. Aa buranın iki fırını var. Ha? Hey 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 hey. Bam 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 bam. <laughs> Abi gelmiş evime bir de ya. Öbür evlere geçmemize dört dakika var arkadaşlar. Hmm, işte böyle güzel evlerimiz vardır. Ee, bu arada arkadaşlar size önereceğim birkaç kanal var. Açıklamalarda linkini koyacağım. Ee, ya da boş ver koyayım ya. Neyse ben size adlarını söyleyeyim Ayşem. Ece Arı, Muhammed Efe Arı'ya abone olun lütfen.
Lütfen abone olun. Bakın. Size ciddi söylüyorum. Onlar benim arkadaşlarım. Yani arkadaşlarım demeyeyim de. Neyse boş verin. Ee, şöyle bir araba çıkaralım gezelim. Çünkü o kadar vaktimiz var. Evimizi kapatalım hazır. Çünkü e, güneydekini alacağım. Bu e, pardon kuzeydekini alacağım. O bu güneydekiydi. Abicim bim ne bim? Bimin içinde ne var? Bimin, bimin içinde ne var? Bir merak ettim bimin içinde ne var. Şöyle fla sinyali vereyim de. Araba kilitli. Kilitli. Bak içinde ne var? Oğlum bu mu ya? Oğlum bari bir şey. Üçüncü şeyi yapaydım be. Oğlum ayıp ya. Oğlum bim diye de insanları böyle biraz kutu diye kondurmayın ya. Of. Neyse boş verin. Oğlum nasıl süslemiş la bu kız? Çin'e mi gidiyorsun? Çünkü Çin'de öyle şemsiye çaka, çakarlar da, evet çakarlar. Şöyle bir basalım gidelim. Ben bunu yine çıkaracağım. Aa arkadaşlar bir de hani ben bu e, vagonu yeşil yapmıştım ya, o kırmızı olmuş. Nedeni sorarsanız arkadaşlar, eğer bunu kaybederseniz yani silerseniz tekrar e, bu e, tırın rengi oluyor yani. Aa bir de şey kalıyormuş. Yok ettiğinizde hangi yeri açmıştınız yani yer dediğim böyle yeri açtıysanız bu kalıyor. Aa ben bunu bilmiyordum mesela. Abone olun, like atın yoksa sizi şu tıra bağlarım dermiş. Ben takipçilerime öyle yapar mıyım ya? Şu. Arkadaşlar bir de sallanmasını istemiyorsanız gelin şunu çıkarın. Sallanmaz. Şöyle silahlarımızı çıkaralım. Savaş açayım lan. Oğlum ne oluyor oğlum? Burada savaş çıktı. Ben sıkayım şunlara. Dur şeyi bağlayayım, şeyi bağlayayım. Kaçabilirim her an. Bağladım ha. Bağla, kapa şunu. Tamam. Ben şu agency'ye bir savaş açayım. Çünkü çünkü agency bildiğiniz gibi kötü. Ölün lan. Öl. Aa, neyse gidelim. Bas gaza, bas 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 bas, polisler gelecek. <gasps> Rainbow Friends mi lan o? Anam Rainbow Friends mi lan o?
Anan savaş var. Savaş var. Savaş var. Oha, baltayla gelmiş adam. Baltayla gelmiş. Kaç! Bim. Bim yardım et. Ateş. Bir de on iki sarı çıkıyor, benimki turuncu çıkıyor. Adam bana mı çekiçle vuracak? Kaçma. Savaş çıkarayım. Aa, dur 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 orada. Arabamla kaçmaya çalışıyor. Kaç kaç. Aa, benim tırma saklanamazsın, arabamı kilitleyeceğim. Savaş. Savaş. Kaçma, savaş var. Savaş, savaş, savaş. Kaç, ulan kaç. Çatışma. Vur lan. Öl, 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 öl. Aa, orada, orada, orada. Anam. Aa, aa. Aa, adam üzgün. Neyse arkadaşlar, belki vakit dolmuştur. Bir bakalım estate evlerimize. Geri dönelim. Dur geçtim. Heh, tamam. Dolmuş. Şimdi bunu mu göstereyim, bunu mu göstereyim? Bunu göstereceğim. Arkadaşlar bu da daha iyi, güzel yani. Ben beğeniyorum. Hatta şöyle şu araba yakışır buna böyle. Şu renk koyarsınız eğer. Eğer bunu aldıysanız, premium'unuz varsa bir de bunu aldıysanız şöyle bir renk yapın. Acayip yakışıyor. Bakın. Yakıştı mı? Yakıştı. Şu evde müzik açacağım çünkü bilgisayarın sesi çok gıcık. Güzel bir evim var işte arkadaşlar. Ev kilitleyeceğim. Burada jacuzzi'miz falan var arkadaşlar. İşte böyle. Ee, böyle güzel bir evimiz var. Burada e, oturma yerleri var altı kişilik. Sonra burada da aynı o evdeki gibi gara, ikili garaj var. Oha! Göl mü lan o? Arkadaşlar evin gölü var. Arkadaşlar evin gölü varmış. Hamaya da var. Oh! Ne keyif çatılır bu evde. İşte burada da misafir şey odası. Ne ismi? İşte anladınız siz. Ev sahibinin odası. Bu arada güzel döşenmiş ha. Giyinme odası. Güzel ev.
Sonra işte salona, salona var bu evde. Bir de arkadaşlar ben bir TikTok izlemiştim. O TikTok'ta evin burada ol, kasanın burada olduğu söyleniliyor. Bir dakika. Tam burada. Girmeyi deneyeceğim. Çünkü arkadaşlar burada birazcık bir kesik var. Bakın. Bir kesit var. Tam bir nerede olduğunu öğrensem mi? Yok. Bir şey, e, burada kasa olması lazım. Neyse boş verelim kasamızı. İşte böyle yanıyor. Oh, salonumuzda da güzel bir keyif edelim. İşte burada da yine banyomuz var. Burada yine spor salonumuz var her zamanki gibi. Ama burada tek koşu bandı var. Burada da yine altı kişilik oturma yerimiz var. İşte burada da üç kişilik yerimiz var. Burada da aynı oturuluyor diye biliyorum. İşte böyle güzel bir ev. Burada yine bilgisayarımız var. Böyle güzel bir bilgisayar. Burada yine yine yatak odası, oturma odası var. Burada iki kişilik ranza var. Burada yine bir kişilik kişilik şey var. Ama bence öbürü daha öbürü daha iyi çünkü önünde dört dört kişi, üç kişilik, iki kişi, iki çift odalı ran şey var işte. Anladınız siz. Hey you! Stop right there, criminal scum! Bıh! Aynen bıh olursun böyle. Bıh! Aynen bıh. Ya şöyle şu ıh sesi gelse, ya şu ıh sesini kaldırdılar ya, ben de üzüldüm. Şöyle garajımıza koyalım ki arabacımızı çalmasınlar. Ama neyse kilitlemişim. Boş ver. Kilitleyelim. Güzel bir ev. Böyle mutfağımız var. Bir de şurada, ha, burayı tanıtmıştım. Güzel bir ev bence. Ben beğendim. Tum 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 tum. F B F B. İşte burada da boşluk alanlar var çocukların oynayabileceği. O Michihaka mı ne adı ne? O geri gelmesin. İnşallah gelmez. Evin süresine altı, altı dakika var. O zaman ben arkadaşlar yeni server'a geçeceğim. Çünkü arkadaşlar yeni server'a geçeyim ki sizi daha fazla bekletmeyeyim. Hem video uzamasın hem de siz çok sıkılmayın. Ben direkt yeni e, server'a giriyorum ve size o hapishaneyi gösterip bütün videoyu bu, burada sonlandıracağım. Girelim. Aa, Türk. Türk server'ına denk gelmişim. Şöyle. Şöyle. Um, gidelim direkt. Heh. Şöyle o hapishaneyi de göstereyim. İşte böyle güzel. Au! Az bak. Bak şurası çıkmasaydı ben aşağı al es esela oluyordum.
İşte arkadaşlar böyle de bir hapishanemiz var. Ee, burası şerif hapishanesi ama e, isteyenler istediği gibi kullanabilir burayı. Ben şimdi şerif aracı çıkaracağım. Çünkü şerif abi. Ama neyse ben farklı araç da çıkarayım da şimdi bunu çıkarayım. Ara, e, hazır elime bu geldi. Elime demişim. Şöyle yine müzik açalım çünkü bilgisayarın sesi beni gıcık ediyor. Açtık. İşte arkadaşlar burası öttürüyor biliyor musunuz? Bakın öttü. İşte burada da e, kontrol yerleri var. Böyle silah olup olmadığını tarıyor. E, burası askerlerin gidiş yeri. A, pardon. Ha, burası yanlış yer. Pardon. Burası askerin. Burası polislerin yeri. Burası da e, görüşme alanlarına park edebilmek için. Bakın burada görüşme yerleri var. Mahkumların anneleri, babaları, amcaları, ne bileyim her şeyleri geliyor. Konuşuyor burada. Burada da işte yine bir salonumuz var. E, burası askeri e, donanım salonu. Burada spor yapıyorlar, yatıyorlar, uyuyorlar. Para maaşlarını buradan alıyorlar. Paraları, silahları buradan çekiyorlar. İşte güzel bir hapishane. Ee, sonra buraya gelecek olursak e, burada bir şeyimiz var. Burada mahkumlar falan nasılsa burada kontrol edebiliyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Burada kolamız var. İçiyoruz güzelce nerede. Ondan sonra geliyoruz hapishaneye. sıfır birden sıfır on iki, on ikiye kadar gidiyor. Böyle açılıp kapanıyor. Hayır ben mahkumum. Beni neden attılar hapse? <laughs> Ben mahkum değilim ki. Ben mahkum değilim. Neyse. İşte arkadaşlar burada da yemek yeme yeri var. Ondan sonra yeni eşya olarak da şu yemek taba tabağı geldi. Böyle koyuyoruz, yiyoruz. Nem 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 nem. Ondan sonra bir ondan sonra isterlerse burada televizyon açıp izleyebiliyorlar. Kapa kapa. Kapa oğlum kapa. Elektrik gitmesin senin de. Şimdi elektrik dört bin beş yüz oldu. Dermiş. Ee, şimdi burada da mahkumların spor yapabileceği, oyun oynayabileceği yer var. Yani basketbol. Ondan sonra işte mutfağı göstermedim size. İşte burada da yerler var. Böyle e, mal alıyorlar. Buradan yemek pişiriyorlar. Burada da mahkumlar duş alıyor. Bakın cidden duş alıyorlar. Bakın cidden. Cidden duş alıyorlar. Çok iyiymiş ya bu hapishane. Artık polis merkezi yerine buraya çıkarım ben. Burası daha iyiymiş. Burada asansörümüz var. Bu yukarı çıkıyor. Bakın. Böyle bir yerimiz var. Böyle e, askerlerin kontrol edebileceği yerler var burada. Böyle gözüküyor ama bir kaçış anında buraya basıyorlar ve tada. Ondan sonra burada bir şey var. Helikopter indirme alanı. Ondan sonra şurası da iz, mahkumları izleyebileceğiniz alan. Diğer taraftan da çıkış var. Buradan da isterseniz izleyebilirsiniz. Böyle işte.
Oğlum, müziği kapatalım ya. Kapatalım aynen. Oğlum çok ses yaptı ya. İşte arkadaşlar böyle güzel bir evimiz var. Ee, şimdi videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Lütfen abone olun ve lütfen like atın. Bakın sizi zorlamıyorum. Bakın lütfen. Eğer atmazsanız da canınız sağ olsun. Eğer olursanız da adamsınız diyorum. Ee, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlarım.